Türk psikolog, akademisyen ve yazar olan Doğan Cüceloğlu, Mersin'in Silifke ilçesinde 11 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünden mezun olduktan sonra ABD'deki Illinois Üniversitesi'nde psikolinguistik alanında doktora yapmıştır. Akademik kariyerine İstanbul ve Hacettepe Üniversitelerinde başlamış, daha sonra Kaliforniya Eyalet Üniversitesi Fullerton'da uzun yıllar öğretim üyeliği yapmıştır. 1996 yılında Türkiye'ye dönerek kişisel gelişim, iletişim ve insan psikolojisi üzerine seminerler, konferanslar ve atölye çalışmaları düzenlemiştir. İnsan İnsana, İçimizdeki Çocuk ve Savaşçı gibi eserleriyle tanınan Cüceloğlu, Türk insanının duygu, düşünce ve davranışlarını bilimsel psikoloji kavramlarıyla ele almıştır. 16 Şubat 2021'de İstanbul'da hayatını kaybetmiş ve Aşiyan Mezarlığı'na defnedilmiştir. Cüceloğlu, Türk insanının duygu, düşünce ve davranışlarını bilimsel psikoloji kavramlarıyla ele almıştır. Bu yaklaşımını özellikle eğitimlerde ve seminerlerde sıkça göstermiştir. Katılımcılarla kurduğu içten diyaloglar onun en ayırt edici yönlerinden biriydi. İşte şimdi Doğan Cüceloğlu'nun eğitimdeki katılımcılarla arasındaki konuşmaya bakacağız. Doğan Cüceloğlu şöyle bir soru soruyor. Arkadaşlar, aranızda ölümcül hastalığı olan var mı? Katılımcılardan biri, Allah'a şükür hocam, bildiğimiz kadarıyla yok diyor. Cüceloğlu, ne güzel. Peki bana istisnasız tüm insanların, yani 6 milyar insanın da başına geleceği garanti bir şey söyler misiniz diyor. Cevap neredeyse otomatik olarak çıkıyor. Katılımcılardan biri ölüm diyor. Cüceloğlu, gerçekten de ölüm tüm insanların başına geleceği kaçınılmaz olan tek şeydir. Doğumda tüm insanların başına kesinlikle gelmiştir. Ama bundan sonra gelmesi kesin olan tek şey ölümdür. Diğer hiçbiri insanların tümünün başına gelmeyecektir. Peki madem öleceğimiz garanti, bu benim ölümcül bir hastalığım olduğunu göstermez mi? Katılımcılar burada sessizce başlarıyla onaylamaya başlar. Öleceğim belli ise benim ölümcül bir hastalığım olduğu da açıktır. Şu şekilde devam eder. Peki ne zaman öleceğimizi biliyor muyuz? Katılımcılardan biri hayır der. Cüceloğlu, şu saniye içinde olma olasılığı var mı? Katılımcılardan biri evet var.
Cüceloğlu, peki ya yarın? Katılımcılardan biri evet. Cüceloğlu, 30 yıl sonra, katılımcılardan biri ise tekrar olabilir der. Cüceloğlu bunun üzerine, peki bunlardan hangisinin sizin başınıza geleceğini biliyor musunuz? Mesela bu akşam eve sağ salim varacağınızı nereden biliyorsunuz der. Sınıf sessizce dinlemeye devam eder. Çünkü genellikle yaşama böyle hiçbir şekilde bakmamışlardır. Sonrasında Cüceloğlu, peki bir de tersini düşünelim. Bu akşam eve döndüğünüzde, bu sabah evden çıkarken sağ salim bıraktıklarınızı sağ bulma garantiniz nedir? Var mıdır böyle bir garanti der. Katılımcılardan biri, yoktur hocam der. Cüceloğlu, peki nereden biliyoruz az sonra telefonumuzun çalmayacağını ve evdekilerden birinin az önce öldüğünün bize söylenmeyeceğini der. Katılımcılar burada rahatsız olmaya başlarlar. Katılımcılardan biri, hocam konuyu değiştirsek mi acaba diye sorar. Cüceloğlu, ama en yalın ve açık gerçek üzerine konuşuyoruz. Biraz daha devam edelim bence der. Peki acaba bunu dün gece bilseydiniz, yani evde akşam birlikte olduğunuz kişilerden birinin yarın ölüm günü olduğunu bilseydiniz, o zamanı aynı dün gece olduğu biçimde mi geçirirdiniz yoksa farklı şeyler mi yapardınız diye sorar. Katılımcılardan biri, kesinlikle çok farklı geçerdi hocam der. Cüceloğlu, şimdi sizden rica ediyorum. Lütfen bir an arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve sabah evden çıkarken evde bıraktıklarınızdan birinin gerçekten öleceğini düşünün. Dün akşamınızı nasıl geçirirdiniz der. Aynı iletişim olur muydu? Onunla aynı konuları mı konuşurdunuz? Aynı konular tartışma ya da gerginlik konusu yaratır mıydı? Yoksa önemsiz hale mi gelirdi? Bu sabah evden çıkarken bu son görüşünüzde ona ne derdiniz? Onun boynuna sarılmakta tereddüt eder miydiniz? Çok sıkı sarılmayı mı, aynaya mı vakit ayırırdınız? Ona yüreğinizin ta derininden gelen seni gerçekten çok seviyorum demeye ne gerek var diye düşünür müydünüz? Onun ölecek olması sizin ona duyduğunuz sevgiyi yoğunlaştırmaz mıydı? Burada bazı katılımcıların ağladığı bile olmuştur. Belli ki dün akşam yaptıklarından bir kısmının ne kadar anlamsız olduğunu şimdi fark etmişlerdir.
Cüceloğlu şöyle söyler. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Acaba kaç tartışmamızı bu kadar gereksiz biçimlerde yapıyoruz? Kaçı gerçekten yaşamda karşımızdakinin varlığından daha önemli? Hangilerinde şimdi kalbini kırdım ama zaman içinde ben ondan özür dilemesini bilirim diye kendi kabuğumuza çekilip tartışmaları donduruyoruz? Yarattığımız kırgınlıkları tamir etme olanağımız gerçekten var mı? Buna zamanımız gerçekten kaldı mı? Siz de şimdi gözlerinizi açın. Tartışmaların, kırgınlıkların ve ertelediğiniz sevgi sözcüklerinin sevdiklerinizin varlığından daha önemli hiçbir yanı yok. Aynaya değil, onun boynuna sarılın. Seni gerçekten çok seviyorumu hemen şimdi fısıldayın. Çünkü yarattığımız kırgınlıkları onarmaya kalacak zamanın garantisi yok. Ve yaşam ertelediğimiz sevgileri maalesef ki affetmiyor. Siz de videoyu beğendiyseniz bu tarz videolar ve içerikler için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.